Damat ve güveyi dama çıkıyorlar. Bir defa daha alkışlayalım hep beraber. Vasfi Çakmaktaş.
Kahrını çekemem gönül, ben senin derdini çekemem gönül. Kemahın kavakları akar gider kakları, karşıda görünüyor.
Türk halkının seçtiği milletvekili anayasayı da korur, Türk folklorunu da korur ve böyle bu kadar güzel, bu kadar vakur oynar. bin dokuz yüz seksen sekiz Kemah Futbol, Kemah Köyleri Futbol Turnuvası'nda alkışlarımızla bütün takımlara, futbol takımlarına başarılar diliyoruz.
Bugüne kadar kırk üç köyü bu Haydarpaşa Lisesi'nde ağırlamış, onların spor takımlarında maç yaptırmış olmanın büyük gurur ve sevincini taşımaktayız. Bundan sonra da bu turnuvalarımız devam edecek.
Benim için unvanların en yücesi, gurur verici nitelikte olan tek unsur, milletvekili olmaktan da öte, bakan olmaktan da öte, daha yukarısını ifade etmek istemiyorum. Hepsinden de öte Kemahlı olabilmenin gururunu taşımaktır.
Kemah'tan çıktık yola, Haydarpaşa'da mola, dünyaya örnek ola, on yaşında turnuva.